Kışın kıymalı sos hazırlayarak musakka şeklinde pişirebileceğiniz, isterseniz karışık kızartma olarak da ısıtıp tüketebileceğiniz nefis bir tarif. Kış için elinizin altında hazır bulundurabileceğiniz karışık kızartmamızı buzluğa bu şekilde iyice soğuduktan sonra atıyoruz. Gördüğünüz gibi fazla yağ yağlı kağıdın üzerinde kaldı. Buzdolabında kışın saklayıp istediğiniz zaman tüketebileceğiniz karışık kızartmamız hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.